Herkese merhabalar. Melda Parsak Astroloji YouTube kanalıma hoş geldiniz. Zor bir haftadayız. Kolaylıkla geçmesine niyet ediyorum. Bu hafta Plüton Mars karemiz var çarşamba günü. Cuma gününden itibaren bunun enerjilerini hissetmeye başlayacağız. Çünkü jenerasyon gezegenlerinin etkisi, açıları, yaptığı açılar üç dört gün öncesinden başlıyor açıkçası. O yüzden sert enerjilerle dolu bir haftaya başlıyor olacağız. Çünkü hemen haftanın girişinde de zaten bir Mars Akrep Burcu'na geçiyor. Orada değişik enerjiler var bu hafta. Umarım kolaylıkla, güzellikle geçirdiğimiz bir hafta olur. Şimdi hemen sorularınızla başlayalım. Acaba Türkiye üzerinde kadınlara, çocuklara ve sokak canlılarına karşı şiddet olayları ne zaman son bulacak? Ne zaman güvenli, adaletli, merhametli bir ülke olacağız demişsiniz. Hemen sondan başlayayım. Biz aslında çok merhametli bir ülkeyiz. Ama bu güzel enerjilerimizi milli günlerde olduğu gibi sürekli devam ettirmemiz gerekiyor. Geçen hafta iki tane milli maçımız vardı. Voleybol milli takımımız final oynadı. Basketbol milli takımımız yine final oynadı. İkisinde ikinci olacağını söylemiştim. Öngörümün çıkmasında en üzüldüğüm iki tane öngörüydü. Her Türk evladı gibi finalde şampiyon olmalarını çok istedim ama maalesef olmadı böyle. Ama o heyecanı bize yaşattılar. Hepimiz tek yürek olduk. Bu enerjileri daimi tutarsak aslında bu kenetlenme enerjilerini ve bu bağlılık enerjilerini devam ettirirsek bizi hiçbir şey yıkamaz. Onu söyleyebilirim. Yine de her ikisi de gönlümüzün şampiyonları. Çok tebrik ediyorum hem voleybol hem basketbol milli takımımıza. Şimdi kadınlara, çocuklara, sokak canlılarına gelince Orta Doğu'nun kadim bir bölgesinde yaşıyoruz aslında. Yaşadığımız aslında karmaların sonucu. Fakat bazılarımızın farkındalığı yüksek, fark ediyor. Bazılarımız maalesef fark edemiyor, gücünü kötüye kullanıyor. Yani iyi ile kötünün savaşı var. Bir süre daha da devam edecek bu. Yani ben iki bin yirmi yedi yılına kadar, hatta iki bin yirmi altı Ekim ayına kadar bir takım zorluklar yaşamaya devam edeceğimizi düşünüyorum. Ama kolaylıklar olacağı aylar da var tabii. Yani bu hayatımız kahrı perişan olacak, çok zorlu zamanlardan geçeceğiz şeklinde değil tabii ki, nefes aldığımız dönemler olacak. Ama genel e, tabloya bakacak olursak iki bin yirmi yedi yılına kadar, iki bin yirmi yedi başına kadar ve iki bin yirmi altı Ekim'den sonra aslında birazcık daha güzel etkiler var diyebilirim. Şimdi bazı meslektaşlarımla alakalı bana sorular soruyorsunuz. Ben kendi söylediklerimden sorumluyum. İnanın başkalarının ne söylediğiyle çok ilgilenmiyorum. Bunu böyle şey, bunu büyüklük gibi algılamayın lütfen. Sadece negatiflerden kendimi korumaya çalışıyorum. Ee, en önemlisi bu. Negatif insanları, negatif söylemleri mümkün mertebede takip etmemeye çalışıyorum. Zaten hayatlarımız şu aralar oldukça negatif gidiyor kolektifte. Şükürler olsun. Yani bireysel hayatlarımızda her ne kadar keyifli şeyler yaşıyor olsak da kolektifte olan negatif enerjiler bizim bireysel hayatlarımızda dolayısıyla etkiliyor. İkinci bir nedenim daha var meslektaşlarımla alakalı sorduğunuz sorulara Neden cevap <laughs> veremeyeceğim konusunda. Çünkü onlar kendi söylediklerinden sorumlular. Ben on-, ben kendi söylediklerimden sorumluyum. En başta söylediğim gibi. Bir de hani şey vardır ilişkilerde, evliyseniz karı koca arasında geçen şeyleri ailenizle paylaşmayın derler. Neden? Çünkü e, annenize ya da babanıza ya da ablanıza işte ya da kardeşinize paylaştığınız zaman ne oluyor? Onlara e, yorum yapma hakkını veriyorsunuz arka taraftan. E, yorum yaptıkları zaman da ister istemez etkileniyorsunuz. Bu da öyle bir şey. Ben başkalarının öngörülerini dinlemiyorum ki etkilenmeyeyim. E, gayet e, temiz bir enerjiyle bakayım istiyorum. Yani kafamda herhangi bir yönlendirim olmadan bakmak istiyorum açıkçası haritalara. E, o yüzden e, takip etmiyorum kimseyi. Dolayısıyla hani diğer kişilerin sorduğu şeylerle alakalı benim Instagram'ım dolup taştığı için bunu söylüyorum. Lütfen rica ediyorum. İşte şu ölecek, şu dedi, şu bilmem ne olacak dedi, şu şurada deprem olacak dedi gibi şeyler çok ilgi alanıma girmiyor açıkçası. Ben kendim söylüyor muyum? Söylemiyorum. O zaman sorumlu değilim. Demek ki görmemişim. Gördüğüm şeyleri söylüyorum zaten size. Yani onu söyleyebilirim. Şimdi e, bu arada sorularınız olursa lütfen Instagram D M'den değil e, bu YouTube videosunun altına yazarsanız çok sevinirim. Ben buradaki bütün sorularınızı sizin görüyorum ama Instagram D M daha çok bizim danışmanlıklar için cevap verdiğimiz nokta. Kişisel danışmanlık e, almak istiyorsanız Instagram D M'den ya da WhatsApp hattımızdan bizlere yazabilirsiniz. Ama oralardan soru sorduğunuz zaman ben gün içerisinde oradaki şeyleri çok göremiyorum. Çoğu zaman asistanım cevap veriyor ona. Şimdi monarşiye geçilir mi, anayasa değişikliği olur mu diye sormuşsunuz. Ben öyle bir şey öngörmüyorum açıkçası. Şimdi gelelim en çok merak ettiğiniz, en çok sorulan soruya. C H P'nin en son mutlak butlan yani kayyum davasını biliyorsunuz. Tam da söylediğim gibi ertelendi. yirmi dört Ekim'de yeni bir dava tarihi verdiler. Şimdi yirmi dört Ekim, özellikle o iki üç gün C H P'nin haritasında çok sert enerjiler var. Bu arada hani geçmiş tarihleri de inceliyorum ben. Ne olmuş, ne zaman kapatılmış, ne yaşanmış vesaire. Onlara baktığımda da öyle bir şey öngörmüyorum, onu söyleyeyim. C H P'nin haritasında bu zamana kadar biliyorsunuz ne gördüysem söyledim. Astroloji biliyorsunuz elimizdeki donelerle baktığımız bilimden destek alan bir ilim. Daha evvel dokuz Ekim bin dokuz yüz seksen birde on iki Eylül darbesi sonrasında bir kapatma kararı alınmış. Onların dediğim gibi hepsini inceledim. Bu tarihte de yani bu yirmi dört Ekim'de de mutlak butlan ya da kayyum kararının çıkma ihtimali ben çok görmüyorum. Ama başka bir etki var orada, iki üç günlük zorlayıcı bir açı var. Sanki astrolojik açıdan seçilmiş gibi bir tarih gibi gördüm ben onu. Umarım kolaylıklarla geçer ülkemiz açısından, partilerimiz açısından genel anlamda. Bu hafta bir geçmiş, geçmişi tekrar eden sorular sormuşsunuz. İşte Özgür Özel'le ilgili, Ekrem İmamoğlu ile ilgili genel durumla alakalı. Onlar diğer videolarımızda var. Onları izleyebilirsiniz zaten diğer videolarımızdan da. Yine sorularınız varsa bu videonun altına yazmayı unutmayın. Çok güzel yorumlarda bulunmuşsunuz. Hepinizi çok seviyorum. Kocaman kocaman Öpücüklerimi, sevgilerimi gönderiyorum size. İyi ki varsınız. Mesajlarınız bana o kadar iyi geliyor ki. Sizler de çok tatlısınız. Hepinizi çok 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 seviyorum. Onu söylemek isterim. Şimdi gelelim haftanın astrolojik etkilerine. Pazartesi gökyüzü oldukça hareketli olacak. Mars Akrep Burcu'na geçiyor. Yani daha tutkulu, daha kararlı, bazen de hırslı bir enerji hepimizin hayatına giriyor olacak. Mars Akrep'te birazcık mafyatik olayları tetikleyebiliyor, ortaya çıkarabiliyor. Aynı zamanda savaşçı Mars, manipülatif Akrep'le birleştiğinde manipülatif bir savaş enerjisini doğuruyor. Bu hani bu savaş olacağı anlamına gelmez. Bu arada gerçekten Filistin'de olan biten şeyler için çok üzülüyorum. Umarım en kısa zamanda oradaki mesele tamamen çözülür. İnsanlar çok zor, zor durumda, iki buçuk milyon Gazze'den göç ediyor. Yani nasıl bir karması varmış top, o toprağın bilmiyorum ama bir türlü paylaşılamıyor. Yani en kısa zamanda oradaki insanların zarar görmeden bir şekilde ım, sağlıklı, refah edecekleri bir ortama geçmesini temenni ediyorum. Böyle tatsız savaş deyince direkt o geldi aklıma. Kusura bakmayın, böyle şey çok dediğim gibi çok negatif şeyleri konuşmayı sevmiyorum ama gündemde negatif şeyler var maalesef. Bu hafta da çok böyle sert savaş enerjilerinin olduğu bir hafta. Pazartesi günü Güneş Terazi burcuna geçiyor. Sonrasında ilişkiler, ortaklıklar, adalet ve denge temaları ön planda olacak. Hem bireysel hem de toplumsal alanda denge mi güç mü sorusu gündeme gelebilir. Pazartesi günden sonra doğan bütün terazilerin doğum günlerini şimdiden kutluyorum. Salı günü Güneş-Neptün karşıtlığı var. İlişkiler, ortaklıklar ve bireysel hedeflerde biraz belirsizlik, kafa karışıklığı ya da hayal kırıklığı getirebilir. Biraz aldanmalara, dolandırılmalara açık bir enerjidir bu. Kafa karışıklıkları olur daha çok. Karşınızdaki kişilere güveni, güvenebilir misiniz, güvenemez misiniz? Gerçekleri görmek, dengeyi korumak çok önemli olur. Salı günü özellikle. Çarşamba günü çok değişik bir gün olacak. Plüton-Mars karesi var. Ayrıyetten Güneş, Plüton ve Uranüs'te güzel kontaklar yapıyor. Allah'tan yapıyor. Sürpriz gelişmeler, yeni fırsatlar, ani farkındalıklar getiriyor. İlişkilerde ve sosyal hayatta taze enerjiler devreye girebilir burada. Güçlü destekler, dönüşüm fırsatları, ilişkilerde daha sağlam bağlar söz konusu olabilir. Şimdi Mars-Plüton karesinden biraz bahsetmek istiyorum size. Burada güç mücadelelerini, otoriteyi, çatışmaları, bastırılmış duygu veya enerjilerin patlama eğilimlerini artırır. İçsel dönüşüm ihtiyacı ortaya çıkabilir. Neyi kontrol edemiyorsunuz? Neyi değiştirmelisiniz? Kendimize bunları çok sorarız. Bastırılan korkular, öfke, hırslar su yüzüne çıkabilir. Toplumsal ya da politik düzeyde güç dengesizlikleri, adaletsizlik algısı, baskı altındaki grupların seslerini yükseltme eğilimi görülebilir. Bu normalde savaş açısıdır ama bu sefer özgürlük savaşlarının mücadelelerini bize daha çok gösterecek. Türkiye'de emniyet güçleri, yargı, yerel yönetim gibi alanlarda ani kararlar, sert uygulamalar veya kamuoyunda tartışmalara yol açacak uygulamalar devreye girebilir. Sınır bölgelerinde güvenlik olayları, göçmen hareketleri veya sınır politikalarında sertlik artabilir. Hatta şunu da söyleyeyim, sınır bölgelerini korumak adına bir takım operasyonlar da düzenlenebilir. Uluslararası ilişkilerde Türkiye'nin dış politikada daha sert pozisyonlar alması ya da diplomatik krizlerin çıkması söz konusu olabilir.
Bireysel düzeyde halk arasında benim hakkım sesim duyulsun duyguları yükselir. Yerel örgütlenmelerde veya sivil toplum hareketlerinde aktiflik artar. Türkiye'de özellikle İstanbul, Ankara, İzmir gibi büyük şehirlerde yönetim, polis, yerel yönetimler, kamu otoriteleriyle halk arasında gerilimli durumlar olabilir. Protestolar, toplumsal huzursuzluk, otorite, otoriter kararlara karşı tepki, hatta dış politika meselelerinde sert söylemler görülebilir. Şimdi konular gerçekten ağır. Siz benim enerjimi de fark ediyorsunuz. <laughs> Ben de pozitif kalmaya çalışıyorum ama gerçekten çok sert enerjili bir hafta bizleri bekliyor. Astrokartografik olarak Boğaz hattı, Doğu Anadolu ya da Güneydoğu sınırı bu açıdan hassas gözüküyor. Dünya haritasında Orta Doğu, Akdeniz Havzası, Kuzey Afrika gibi zaten jeopolitik olarak gerilimli bölgeler transit döneminde daha da çalkantılı olabilir gibi gözüküyor. Biraz Amerika daha başrolde olacak açıkçası bu son dönemlerde. Umarım keyif ve mucizelerle geçen bir hafta olur. Kolaylıkla, güzellikle, bollukla, mucizelerle geçer. Yani savaş olmasın, herkes barış içerisinde mutlu yaşasın, sevgi söylemlerinde bulunsun çok isterim. Umarım en kısa zamanda da o pozisyona geçeriz. Kalbinizden, gönlünüzden ne geçiyorsa alanınızın olmasına da niyet ediyorum. Yine de pozitif enerjilerimi size gönderiyorum. Öncesinde zaten bayağı bir enerji çalışması yaptım bu videonun öncesinde. Umarım size de güzel pozitif enerjilerim geçiyordur. Şimdi gelelim burç yorumlarına. Koçlar ve yükselen koçlar, bu hafta sizler için ilişkiler hem de finansal konular hareketleniyor olacak. Hafta başında Mars Akrep Burcu'na geçiyor. Size derin bir dönüşüm enerjisi veriyor. Borçlar, ortak kazançlar ya da miras gibi konular gündeminize gelebilir. Aynı gün Güneş teraziye geçtiğinde ilişkilerde uzlaşma ve uyum isteğiniz artacak. Partnerinizle daha dengeli bir bağ kurmak için adımlar atabilirsiniz. Özellikle ben mi biz mi sorusunun cevabını bulacağınız bir süreç olacak. Salı günü kendinizi biraz kararsız hissedebilirsiniz. İlişkilerde beklentilerinizle gerçekler arasında bir çelişki olabilir. Fazla acele etmeden olayların netleşmesini bekleyin lütfen. Çarşamba gününden sonra iletişim ve sosyal çevrenizde sürpriz gelişmeler yaşayabilirsiniz. Güçlü kişilerden destek alabilir, yeni bağlantılar kurabilirsiniz ama kariyer ve özel hayat arasında güç çekişmelerine girmemeye dikkat etmelisiniz. Keyifli bir hafta diliyorum sizlere. Sevgili boğalar ve yükselen boğalar, bu hafta ilişkiler ve ortaklıklar sahneye çıkacak. Hafta başında Mars'ın Akrep Burcu'na geçişiyle partnerinizle olan bağınız daha tutkulu, hatta zaman zaman gergin olabilir. Aynı gün Güneş teraziye geçtiğinde ise günlük düzeniniz, iş ortamınız ve sağlığınızla ilgili yeni kararlar alabilirsiniz. İkili ilişkilerde dengeyi korumak önemli olacak. Bu dönemde hayatınıza giren kişiler size uzun, uzun vadeli fırsatlar getirebilir.
Salı günü iş ortamınızda veya günlük düzeninizde kafa karışıklıkları olabilir. Başkalarının size yüklediği sorumluluklarla kendi ihtiyaçlarınız çatışabilir. Net plan yapmadan söz vermemek çok çok iyi olur. Çarşamba gününden sonra maddi konularda güzel fırsatlar çıkabilir. Ça- özellikle Özellikle yeni kazanç yolları gündeme gelebilir. Eğitim, yolculuk ya da uzaklarla bağlantılı konularda sürpriz gelişmeler yaşayabilirsiniz. Fakat borç, miras ya da ortak paralarla alakalı gerilimlerden uzak durmanız gerekiyor. Keyifli bir hafta diliyorum sizlere de. Sevgili ikizler ve yükselen ikizler, bu hafta Mars'ın etkisiyle iş, tempo, iş temponuz artıyor. Daha mücadeleci bir hale geliyorsunuz. Başında Güneş'in terazi burcuna geçmesiyle aşk, çocuklar ve keyif alanlarınız ön plana çıkacak. Hem çok çalışacak hem de eğlenmeye, hayatın tadını çıkarmaya fırsat bulacaksınız. Sizler için keyifli bir hafta. Yeni hobiler, flörtler ya da yaratıcılığınızı ortaya koyacağınız projeler gündeme gelebilir. Sizin için dengeli bir şekilde iş ve özel hayatı yürütmek çok önemli olacak. Salı günü aşk hayatınızda hayal kırıklıkları yaşanabilir. Özellikle beklentileriniz yüksekse. Yaratıcı işlerinizde ise ilham alabilirsiniz ama gerçekçi bir planlama yapmanız gerekiyor. Çarşamba gününden sonra Uranüs'ün sizin burcunda olması nedeniyle sizi ön plana çıkaracak. Beklenmedik fırsatlar kapınızı çalabilir. İlişkilerde dönüşüm ve güçlenme zamanı olacak ama ortaklı işlerle ya da partnerle güç savaşlarından kaçınmanız gerekiyor. Keyifli bir hafta diliyorum sizlere de. Sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler, bu hafta aşk hayatınızda ve sosyal çevrenizde tutkulu bir dönem başlıyor. Yeni bir ilişki kapınızı çalabilir ya da mevcut bağlar daha yoğun hale gelebilir. Güneşin hafta başında teraziye geçişiyle ev, aile, yuva konuları ön plana çıkacak. Evinizi düzenlemek, taşınmak ya da aile içi dengeleri kurmak için, aile içi dengeleri kurmak için adımlar atabilirsiniz. Hem kalbinizi hem de evinizi ısıtacak bir süreçtesiniz. Salı günü ev ve aile, aile ile ilgili konularda belirsizlikler gündeme gelebilir. Kariyer ve özel hayat dengesinde kendinizi sıkışmış hissedebilirsiniz. Acele karar vermemeye dikkat edin. Çarşamba gününden sonra iş ortamınızda destek görebilir. Sağlığınızla ilgili olumlu gelişmeler yaşayabilirsiniz. Gizli konular, sırlar ya da içsel farkındalıklar size yön gösterebilir. Ama günlük işlerde otorite figürleriyle çatışmamaya dikkat edin. Keyifli bir hafta diliyorum sizlere de. Sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar, bu hafta aile ve ev hayatınız Mars'ın etkisiyle hareketleniyor. Evle ilgili değişiklikler, tadilat ya da aile büyükleriyle zaman zaman gerilimler gündeme gelebilir. Hafta başında Güneş'in teraziye geçmesiyle iletişim trafiğiniz artacak. Kardeşler, yakın çevre ve kısa yolculuklar size yeni fırsatlar getirebilir. Hem evde hem de çevrenizde dengeyi korumak bu dönem anahtar olacak. Salı günü iletişimde yanlış anlaşılmalar olabilir. Özellikle yakın çevrenizde kurduğunuz bağlarda beklentilerinizi açıkça ifade etmeniz gerekiyor. Gerçek ile hayali karıştırmamaya özen göstermeniz gerekir. Çarşamba gününden sonra arkadaş çevrenizden sürpriz destekler alabilirsiniz. Yeni projelere adım atabilirsiniz. Aşk hayatınızda da tutkulu dönüşüm ve güçlü değişimler yaşayabilirsiniz. Fakat iş ve sosyal çevrede kıskançlık, rekabet gibi konulara dikkat etmeniz gerekiyor. Keyifli bir hafta diliyorum sizlere de.
Sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar, sizler için biraz e, garip dönemler açıkçası. Hayatınızla ilgili önemli kararlar aldığınız süreçtesiniz. Çünkü güneş tutulmasının etkileri hala devam ediyor olacak. Bu hafta maddi konularda daha kararlı, mücadeleci bir döneme giriyorsunuz. Hafta başında Mars'ın Akrep Burcu'na geçmesiyle kazançlarınızı artırmak için stratejik davranabilirsiniz. Aynı gün Güneş teraziye geçtiğinde finansal dengenizi kurma ihtiyacı artacak. Hem gelir hem de harcama dengenizi gözden geçirmeniz gerekebilir. Akılcı planlarla uzun vadeli kazançlar elde edebilirsiniz. Salı günü maddi konularda dikkatli olmanız gerekiyor. Ortak paralar, yatırımlar ya da borçlarla ilgili gerçekçi bir bakış açısına ihtiyacınız olacak. Aldanmalara karşı uyanık olmanız gerekiyor salı günü özellikle. Çarşamba gününden sonra kariyerinizde yeni fırsatlar karşınıza çıkabilir. Çevrenizden sürpriz destekler alabilirsiniz. Ailevi konularda da kalıcı dönüşümler gündeme geliyor. Ancak ev ve iş arasında gerilimli bir denge kurmak zorunda kalabilirsiniz. Keyifli bir hafta diliyorum sizlere de. Sevgili teraziler ve yükselen teraziler, bu hafta hemen hafta başına Güneş'in sizin burcunuza geçmesiyle yeni yaş döngünüz başlıyor. Tüm terazilerin doğum günlerini şimdiden canı yürekten kutluyorum. Enerjiniz artacak. Kendinizi daha ön planda hissedeceksiniz. Gözler üzerinizde olacak. Hafta başında Mars'ın Akrep Burcu'na geçmesiyle para konularında sizi daha girişken ve, girişken ve kararlı göreceğiz. Yeni iş fırsatları, yatırımlar ya da para kazanma yolları gündeme gelebilir. İlişkilerde daha net tavırlar ortaya koyma zamanı olacak. Ne zamana kadar? altı Ekim'e kadar. Bu dönem kontrol bende diyebileceksiniz. Salı günü ilişkilerde kafa karışıklığı, hayal kırıklığı bir gün yani günübirlik yaşam potansiyeliniz var. Kimseyi gözünüzde büyütmeden önce sınırlarınızı korumanız gerekiyor. Çarşamba gününden sonra kendinizi daha güçlü ve fark edilir hissedeceksiniz. Uzak bağlantılar, eğitim ve hukuk alanında güzel sürprizler olabilir ama iletişimde gereksiz tartışmalara girmemeye özen gösterin. Keyifli bir hafta diliyorum sizlere de. Sevgili akrepler ve yükselen akrepler, bu hafta hemen hafta başında Mars sizin burcunuza geçiyor. Bu da size güç, motivasyon ve kararlılık getiriyor. Ama e, daha enerjik, daha tutkulu olmanıza rağmen birazcık daha iddialı olabilirsiniz. Ee, yine hafta başında Güneş teraziye geçiyor. Biraz geri çekilip kendinizle baş başa kalma ihtiyacınız da dönem dönem doğabilir. İçsel dengeyi bulmak, ruhunuzu dinlendirmek çok önemli olacak. Yeni bir başlangıç için hazırlık yaptığınız bir süreçte de olabilirsiniz. Salı günü enerjiniz biraz düşebilir. Belirsizlikler moralinizi etkileyebilir. İş hayatınızda ve sağlığınızda erteleme ya da karışıklıklar gündeme gelebilir. Kendinizi dinlemek iyi gelecektir. Çarşamba gününden sonra maddi konularda sürpriz fırsatlar karşınıza çıkabilir. Özellikle başkalarıyla paylaşılan gelirlerde artışlar olabilir. İçsel dönüşüm ve e, içsel dönüşüm ve gücünüzü fark etmek için güzel bir süreç. Ama Mars-Plüton karesi yakın çevrenizi güç savaşlarında dikkat etmeniz gerektiğini söylüyor. Özellikle çarşamba günü biraz agresif olabilirsiniz. Sakin kalmaya lütfen gayret edin. Keyifli bir hafta diliyorum sizlere de. Sevgili yaylar ve yükselen yaylar, bu hafta Mars Akrep, Mars Akrep Burcu'na geçiyor. Sizi biraz içsel bir mücadeleye sokuyor bu. Bilinçaltınızda bastırdığınız konular gün yüzüne çıkabilir ama şifalanma dönemidir aynı zamanda bu dönemler. İyi değerlendirmekte fayda var.
Yine hafta başında Güneş Terazi burcuna geçiyor. Sosyal çevreniz, arkadaşlıklarınız, geleceğe dair hedefleriniz canlanacak. Yeni projelere katılabilir, gruplar içinde aktif rol oynayabilirsiniz. İçsel dönüşüm ve sosyal genişleme aynı anda ilerleyecek. İç sesinizi dinleyerek doğru çevre, çevrelere adım atabilirsiniz. Salı günü arkadaşlıklar ve sosyal çevrede hayal kırıklıkları olabilir. Beklentilerinizi fazla yüksek tutmamak çok önemli olacak. Yaratıcı projelerinizde ise güzel ilhamlar alabilirsiniz. Çarşamba gününden sonra ilişkilerde ve ortaklıklarda sürpriz gelişmeler olabilir. Sosyal çevrenizden güçlü destekler alabilirsiniz ama maddi konularda fazla baskı yapmamak ve inatlaşmamak çok önemli olacak. Keyifli bir hafta diliyorum sizlere de. Sevgili oğlaklar ve yükselen oğlaklar, bu hafta kariyer ve sosyal çevre konuları hareketleniyor. Mars'ın Akrep Burcu'na geçmesiyle hedeflerinizle daha tutkulu bir şekilde sarılabilirsiniz. Hafta başında Güneş Terazi'ye geçiyor. İş hayatınızda yeni fırsatlar ve görünürlük şansı yakalayabilirsiniz. Yöneticilerle ilişkileriniz önem kazanacak. Hem sosyal hem profesyonel, profesyonel alanda adımlarınızı dikkatli atmanız gerekiyor. Başarı, denge ve stratejiyle size gelecek. Salı günü kariyerinizle özel hayatınızı dengelemek biraz zor olabilir. Üstlerinizle ilişkilerde yanlış anlaşılmalara dikkat etmeniz gerekiyor. Ailevi konularda da gerçekçi kararlar vermelisiniz. Çarşamba gününden sonra iş ortamınızda ve günlük düzeninizde sürpriz fırsatlar karşınıza çıkabilir. Kariyerinizde de dönüşüm ve güç kazanma şansı var ama ailevi konularda ya da ev içinde baskıcı davranmamaya dikkat etmeniz gerekiyor. Keyifli bir hafta diliyorum sizlere de. Sevgili kovalar ve yükselen kovalar, bu hafta Mars'ın Akrep Burcu'na geçmesiyle iş hayatınızda ve kariyerinizde mücadeleli ama etkili bir süreç başlıyor olacak. Daha hırslı olabilir, adınızı duyuracak işler yapabilirsiniz. Aynı gün Güneş Terazi'ye de geçiyor, yani pazartesi günü eğitim, hukuk, yurt dışı bağlantılı konular ön plana çıkacak. Yeni bir öğrenme süreci ya da seyahat fırsatı gündeme gelebilir. Hem çalışacak hem de ufkunuzu genişletecek adımlar atabilirsiniz. Salı günü yurt dışı, eğitim, hukuk gibi alanlarda kafa karışıklığı yaşayabilirsiniz. Fazla hayal kurup gerçeklerden kopmamaya özen gösterin. Net bilgi almadan adım atmamalısınız. Çarşamba gününden sonra dönüşüm enerjisi tam yanınızda olacak. Aşk hayatınızda sürpriz gelişmeler olabilir, yaratıcılığınız da artacak. Ama seyahat, eğitim ya da hukuki konularda gereksiz gerginliklerden uzak durmanız gerekiyor. Keyifli bir hafta diliyorum sizlere de. Sevgili balıklar ve yükselen balıklar, bu hafta Mars'ın Akrep Burcu'na geçmesiyle hayatınızda daha derin ve dönüştürücü bir enerji başlıyor. İnançlarınız, hayata bakışınız değişebilir. Yine de hafta başın, yine hafta başında Güneş'in Terazi burcuna geçmesiyle ortak kazançlar, finansal paylaşımlar, miras gibi konular gündeme gelebilir. İlişkilerde bağlılık ve güven temaları ön plana çıkacak. Daha güçlü bağlar kurarken maddi konularda da dengeyi bulmanız gerekebilir.
Salı günü maddi konular ve ortak kazanç, kazançlarda belirsizlikler olabilir. Başkalarının desteğine fazla güvenmemek gerekiyor. Gerçekçi planlarla ilerlemek size daha çok özgüven verecek. Çarşamba gününden sonra maddi konularda beklenmedik fırsatlar karşınıza, karşınıza çıkabilir. Aileden veya evle ilgili güçlü destekler alabilirsiniz. Fakat arkadaş çevresinde ya da sosyal alanlarda güç savaşlarına girmemeye dikkat edin. Keyifli bir hafta diliyorum sizlere de. Evet, tüm burçlarımızı bitirdik. Bu haftanın dünyamız, ülkemiz, bizler açısından keyif ve mucizelerle geçmesini diliyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip paylaşmayı, altına yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kocaman kocaman öpüyorum. Sevgiler.